Eyvah eyvah, Kızılcık Şerbeti'nde bu bölümde Kızılca kıyamet resmen kopuyor. Asil intikam planını başlattı. Fatih'i ve Doğa'yı aynı masada yemekte buluşturdu. Ancak o masaya Fatih'in eski sevgilisi de gelince ortalık bir anda karıştı. İkilinin arasındaki ilişki artık geri dönülmez hale geldi. Işıl zenginlik hedefiyle çıktığı yolda resmen çöküyor. Çok yakında, çok az vakit sonra çok acı bir gerçekle yüz yüze kalacak. Bu bölümden başlayarak Abdullah geçmişte yaptığı çapkınlıkların ve hatalarının bedelini kendi çocuklarıyla ödediğini anlayacak. Çocuklarının hayatı alt üst olacak. Abdullah'ın oğlu Mustafa her şey yolundaymış gibi davranıyor. Ancak tek amacı akıl hastanesinden çıkabilmek. Bunun için Nilay'ı bile seviyormuş gibi görünüyor. Tek hedefi ise Işıl'dan ve babası Abdullah'tan intikam almak. Ve Ömer araştırdı, soruşturdu fakat Yeşim'in öldüğü kazanın sonucunun kendisiyle ilgili olduğunu buldu. Artık bu acı gerçeği Kıvılcım'la paylaşmanın zamanı geldi. Kızılcık Şerbeti'nde değişen senaryo öncesinde oldukça büyük eleştiriler vardı. Ancak bu yeni bölümle birlikte Kızılcık Şerbeti yeniden hayatımızın odağına, konuşulan dizi durumuna gelecek. Kanalımızı beğendiyseniz ve videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir takip rica ederiz.